Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte göz yanılması videosunu izleyeceğiz. Yani doğrusunu göstereceğim. Arkadaşlar durun. Şu an 15 tane var. Saydım ben. Arkadaşlar şu anda 15 tane var. Bakın. Durun. Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Bakın tam şurada yeni bir tane çıkarıyor arkadaşlar elinde. Durun. Gördünüz mü arkadaşlar? Durun. Arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar. Bakın tam şurada bir şey var. Bakın. Tam oraya bakın. Tam şuraya bakın. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Oradan çikolata çıkarıyor. Arkadaşlar böylece 16 tane oluyor. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Tam elini oradan çıkarıyor. Bakın. Tam elini oradan çıkarıyor. Şimdi bakalım. Eline bakacağız. Bakın arkadaşlar elini açmıyor. Tam şunu. Bakın şunu. <laughs> Arkadaşlar neyse videomuz bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay.